Muhtarlarla Ankara'yı konuşuyoruz. Bugün Yeni Mahalle'den konuklarım var. Yenimahalle'yi konuşacağız. Çok eski bir muhtarım ve yeni bir <laughs> muhtarım. Öyle tahmin ediyorum. Yalçın abicim, kaç dönemdir muhtarsınız?
Dördüncü dönemim.
Dördüncü dönem. Evet, doğru tahmin. Evrim Bolat Kayalar Mahallesi muhtarı.
Evet, Kayalar Mahallesi.
Yalçın Nazlı, hemen bakıyoruz, Çarşı Mahallesi muhtarı.
Evet.
Evet, sizi sizden dinleyelim. Önce Evrim muhtarımdan başlayalım. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler hepimize.
Ben Kayalar Mahallesi, Şentepe Kayalar Mahallesi muhtarı Evrim Bolat. Bu dönem seçilen yeni taze bir muhtarım.
Çiçeği burnunda, ne güzel.
Evet, çiçeği burnunda bir muhtarım. Yani ben 35 senedir aynı mahallede ikamet ediyorum.
Hı hı.
Mahallemin yani sorunlarını çok iyi biliyordum zaten. Geçmişten yaşadığım için sürekli aynı mahallede. Hani neye ihtiyacı var, neleri yok, nelere ihtiyaçları var, o mahalleye nasıl gözle bakıyor, ne gözle bakıyor. Bunları çok iyi biliyordum. Çünkü ben de aynı gözle <laughs> bakıyorum yani. Onlar gibi bakıyorum ben de.
Ne güzel.
Yani işte bir pazar yeri olsun istiyoruz. Herkesin mesela istediği bu. Sağlık ocağı olsun. Benim mahallem böyle hani küçük, tam böyle ortada kalmış bir mahalle.
Hı hı.
Bütün mahallelerin ortasında kalmış bir mahalle.
Hı hı.
Ve birçok eksiği var mahallemin.
Peki bu eksiklerle ilgili konuşacağız gerçi, eksiklerle ilgili ve girişimlerinizi.
Hı hı.
Yalçın abiyi de tanıyalım.
Tabii.
Sonrasında mahallemizin eksikleri neler, masanın arka tarafına geçince nasıl bir gözle bakıyoruz, onu konuşacağız. Yalçın abicim, sizi de tanıyalım.
Teşekkür ederim Cennet Hanım. İyi bir yayın diliyorum.
Evet.
Çarşı Mahallesi muhtarıyım ben. 2004 yılında aday oldum. Seçildim ve muhtarlığa başladım. Çok memnunum muhtar olmaktan, gurur duyuyorum.
Ne güzel.
Seviyorum muhtar olmak için gayret sarf ediyorum. Bu dördüncü dönemim. Bu dönemden sonra inşallah bırakacağım artık muhtarlıktan ayrılacağım.
Yeni birini yetiştiriyor musunuz muhtarım?
Gençler, istediğim birisi var. Onu desteklemek istiyorum.
Ne güzel.
Evet.
Ne güzel. O zaman geldiğinde bakalım ne olacak, ne bitecek göreceğiz 3 sene sonrasında.
Evet. İnşallah hayırlısı olsun her şeyden.
Hayırlısı olsun tabii ki muhtarım.
Evet.
Evet Evrim muhtarım, masanın öbür tarafına geçtiniz. 2 sene oldu. Gerçi son bir senesinde hiçbir şey anlamadık pandemiden dolayı. Ama ilk bir sene nasıl geçti?
Aynen öyle.
Masanın arkasında olmak nasıl bir duygu?
Yani ilk bir sene aslında şey hani gelen giden böyle bir önce bir alıştım öyle. Tabii şimdi pandemi girdi, gelen giden de olmuyor böyle artık Bir mahzunlaştık.
<laughs> Evet.
<laughs> Kimse gelmiyor. Herkese evet kabuğumuza çekildik.
Kabuğumuza çekildik mecburen.
Kimseyi içeriye alamıyoruz tabii ki artık hani maskelerimizi, mesafelerimizi koruyoruz tabii ki. Ama ilk senesinde işte gelen giden hani direkt böyle pandemiyle başlamadığımız için birinci dönem senesinde çok güzeldi.
Hı hı.
İşte herkes geliyor sorunları bayan olduğum için Şentepe'de tek muhtarım. Bayan olduğum için böyle daha bir ilgi duydular. Daha böyle bir sevecenlikle yaklaştılar.
Evet. Şentepe genelinde kaç muhtarlık var?
Şentepe genelinde
11 olarak herhalde.
yani 11-12 galiba.
Evet.
Tam da ben de evet tek kadın muhtarıyım.
Bölgenizin tek kadın muhtarısınız. Ne güzel.
<laughs> Evet, işte bayanlar sorunlarını anlatıyorlardı. Çok güzeldi her şey. Daha sonrasında pandemi girdi. Herkes işte evlerine çekildi. Biz de işte tabii ki filyasyon ekibindeyiz.
Evet.
Yani
İlk zaman vefa destek olarak hizmet verdik dışarıya çıkamayanlara.
vefa destek olarak evet
Şimdi filyasyonda bu sürecin aktif ögelerinden, aktif öznelerinden biriyiz.
filyasyondayız. Tabii ki önde gidenlerdeniz.
Evet.
<laughs> İşte direkt herkesi ziyaret ederekten, işte kapılarını çalaraktan, telefon ederekten onlar işte sağlık durumlarını öğreniyoruz, bilgi alıyoruz, işte hani ihtiyaçları olup olmadığını soruyoruz.
Hı hı.
Hani tabii ki şimdi benim telefonum 7/24 açık ve bütün mahallede var yaygın olarak. <laughs>
Tabii, tabii. Bizim telefonlarımıza ulaşmak çok kolay.
Çok kolay, evet aynen öyle. Muhtarlığın her tarafında var.
Evet.
Benim telefonum yani duvarlara falan her tarafa takılı.
Hepimizinki öyle.
Evet.
Gelen giden işte görsün diyerekten. Çok kolay ulaşıyorlar. Zaten öyle bir zorluk falan da çekmiyorlar. Hani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya da çalışıyoruz. Tabii ki beklentileri mahalleli halkın sadece filyasyonla sınırlı değil beklentileri. Farklı şeyler bekliyorlar tabii ki bu dönem için ama ilk seçildiğimiz zamanlarda ilk senesinde işte herkesin isteği neydi?
Bu tabii bu dönem için geçici bir...
Mahallemiz işte ya biz yaşlıyız, iki adım öteye gidemiyoruz, işte ne bileyim hani dolmuş otobüs uzak, şey yapamıyoruz, yürüyerek gidemiyoruz. Araçları yoksa zaten mümkün değil, kimse bir yere gidemiyor. Pazar alışverişine gidemiyor. İşte otobüs durağına gitmek 15 dakika. 10 dakika 15 dakika sürüyor yani.
Peki sonradan mı? Şu anda çok katlı binalar var değil mi bulunduğumuz yerde ama eskisi öyle değildi.
Evet. Hı hı. Yani eskisi şimdi şey yine aynı şekilde eski oturanlar falan yine evlerine binalar yapılınca evlerinde yine oturmaya başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Yaşlı insanlar özellikle şey diyor hani ya otobüs dolmuş kızım diyor işte gidemiyoruz diyor, araç yok, pazar yeri işte şöyledir böyledir bir sürü <laughs> sıkıntı. Şimdi tabii ki hani bununla ilgili görüşmeler falan da yapıyoruz sağ olsunlar hani geride çevirmiyorlar. Yenimahalle Belediyesi olsun, Büyükşehir Belediyesi olsun sağ olsun görüşüyoruz, ediyoruz.
Hı hı.
Hani ne yapılabilir hani mahalle için.
Yani böyle.
Aslında en güzel zamanda siz muhtar oldunuz.
Olanaklar ölçüsünde
Çünkü gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, gerekse Yenimahalle Belediye Başkanımız her dediğimizi yapıyorlar. Şanslı bir
daha kolay hizmet
Tabii tabii yok yapıyorlar.
dönem. En güzel zamanı yani şimdi
alabildiğimiz bir dönemdeyiz diyebiliriz.
Tabii ki.
bu son dönem hakikaten öyle oldu. Büyük.
Hiçbir zaman geri çevirmediler.
Avantajıyla dezavantajıyla aslında evet kolay hizmet alabildiğimiz, muhatap bulabildiğimiz bir dönemdeyiz.
Evet. Evet. Evet.
Ama
Pandemi dolayısıyla ben, evet.
Covid dolayısıyla da maalesef gidemiyoruz bile. Ancak işte telefonla, WhatsApp üzerinden, mail
Aynen öyle.
Evet.
üzerinden. Yalçın abicim biraz da sizi dinleyelim. 4 sene, 4 dönem nasıl geçti?
İşte ben,
4 dönem 20 seneye tekabül ediyor.
evet. Ben 1998 yılında Zirai Tanıtım Kurumu Genel Müdürlüğü'nde Yayın Tanıtım ve Halkla İlişkiler Müdürüydüm orada. 20 yıl bilfiil çalıştım. Ondan sonra emekli oldum 1980 yılında. Tam 50 yaşındaydım o zaman da. Sonra 2004 yılındaki muhtarlık seçiminde muhtarımız aday olmayacağını açıkladı. Ben de aklıma geldi, dedim bir muhtar olayım bari. Ondan sonra aday olayım dedim ve seçildim.
Ne güzel.
Ondan sonra iki dönem başka aday olan olmadı. Aynı şekilde 2009 yılı ve 2014 yıllarındaki seçimlerde de tek başıma yine şey oldum. Bu dönemde de 4 kişi yarıştık. Yine ben oldum. Herhalde seviyorlar ki seçiyorlar.
Evet.
Bu son dönemim ama bıraktım artık.
<laughs> Son seçimde zaten bütün mahallelerde çok fazla aday vardı.
Evet, evet.
Biraz muhtarlık galiba cazip görülmeye, cazip hale mi geldi, dışarıdan öyle bir algısı mı var?
Hale geldi son zamanlarda, evet.
O biraz tartışılır. Biz içeriden bakınca o kadar da cazip değil esasında, hani yetkilerimiz anlamında, iş yükümüz anlamında, ama dışarıdan bakınca
Evet. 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 İş yükümüz var ama yetkimiz pek fazla yok, evet, maalesef yani.
evet, o konu biraz evet tartışmaya açık maalesef.
Evet. Evet. Ama biz yine de belediyelerin, devletin sokaktaki yüzüyüz yani.
Tabii ki.
Her şeyi biz görüyoruz. Ondan sonra aksaklıkları görüyoruz.
Köprüyüz.
Bu aksaklıkları iletiyoruz, bildiriyoruz. Sağ olsunlar son zamanlarda belediyemiz bizlere bayağı destek oluyor. Yani seviniyoruz, seviyoruz onun için de.
Evet, evet. Pandemiyle beraber başka bir alana evrilse de çalışmalar, sıkıntılarımızla ilgili muhatap buluyor olmamız ya da yakın zamanda çözülüyor olması güzel.
Evet. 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 Bu son zamanlarda da virüs herhalde bizde azaldı. Çünkü şey gelmiyor, ondan sonra sisteme düşmüyor hasta adı. Hasta, onun için evet, azaldığını görüyoruz, evet.
Takip konusunda evet verilerin azaldığını ben de söyleyebilirim ama biraz evet tabii ki sevindirici, aşının belki gelmesiyle, yaygınlaşmasıyla bir noktaya evrilecektir diye düşünüyoruz.
Seviniyoruz onu. Evet. İnşallah. Evet. İnşallah, inşallah.
Evet.
Yani temellerimiz,
Dikkat de ediyorlar. Eskisi gibi değil. Mahalleli bizim de dikkat ediliyor yani, görüyorum ben.
Tabii tabii aynen.
Bayağı dikkat ediyorlar.
Evet.
evet.
Artık maskeye, mesafeye.
Artık virüsün varlığı herkes tarafından kanıksandı.
Evet. Kanıtladı, evet.
Maske takmayınca ne olacağını artık insanlar çok iyi biliyorlar.
Evet. Evet.
Ya da o mesafeyi koruyamayınca, işte titiz olunmayınca, sterilize olmayınca çok net görüldü.
Evet. Evet. Evet.
Biraz acı deneyimler de yaşandı ama bu deneyimler sonrasında biraz daha dikkatli olmaya başladık.
Evet. Evet. Tabii ki. Evet.
Herkes birçok yakınını kaybetti bu dönemde.
Evet Evrim Muhtarım. Maalesef, maalesef çok acılar yaşandı.
Yani onlar biraz herhalde göz önünde bulundurdular ki böyle bir daha sıkı bir şey yapmaya başladılar, önlem almaya başladılar.
Yani o kadar çok ilerledi ki yani bizim sokakta, mahallemizde hemen hemen her apartmanda mutlaka bir şeye rastlandı ya, koronalıya rastlandı
Evet.
Çok,
yani.
Cenaze tabii tabii.
çok kayıplar verildi.
Her apartmanda oldu yani hemen hemen.
Maalesef, maalesef çok kayıplar verildi.
Evet.
Evet muhtarım, pazar yeriyle ilgili ne yaptınız? Dolmuş otobüsle ilgili geri dönüşler nasıl oldu? Şimdi de şöyle bir şey var. Vatandaş kendi durduğu yerden bakınca evet buradan dolmuş geçebilir diyor. Buradan otobüs geçebilir diyor.
Hı hı.
Ay, benzer sorunları biz de yaşıyoruz. Batıkent geneliyle ilgili.
Evet.
Kendi bulunduğu yerden anlatınca vatandaş mantıklı geliyor ama yetkililerle görüştüğünüz zaman işte dolmuşçular odası meseleye çok başka bir yerden bakıyor.
Öyle olmuyor.
İşte ring yapması gerekiyor, o tamamlaması gerekiyor. Bizim muhtar olmadan önce hiç bilmediğimiz, vakıf olmadığımız detayları muhtar olduktan sonra anlıyoruz, görüyoruz.
Hı hı.
Yetkililerle birebir yaptığımız görüşmelerde bir dışarıdan evet farklı görünüyor.
Evet. İşin içine girmeyince anlayamıyorsunuz. Yani dışarıdan bakması çok kolay geliyor. Hani konuşması ya yapılır niye yapamıyorsunuz diyenden geçilmiyor ama işin içine girdiği zaman öyle olmuyor.
Olmuyor.
Şimdi bizim orada ring yapan iki tane şey otobüs 274 ve 275 numaralı otobüsler. Şimdi ben bununla ilgili bir Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Daire Başkanlığı ile görüştüm. Çok yardımcı oldular sağ olsunlar, hiç geri çevirmediler. Ve hani durumunu da anlattım, mahallenin durumunu da anlattım. Yani şey fiziksel durumunu da anlattım. Mahallenin hani nasıl bir mahalle olduğunu falan anlattım. Zaten bir dilekçem de vardı benim bununla ilgili, otobüsle ilgili. 274 numaralı otobüsün hani güzergahının değişebileceğini söylediler bana.
Hı.
Hani işte parkın oradan geçeriz, işte mahallenizden geçeriz, şuradan gider falan diyerekten bir güzergah oluşturdular ama bir yol problemi oldu bende. <laughs> İnşallah o yolun o kısmını yaptırırsam sıkıntı kalmayacak.
Hı hı.
Muhtemel verecekler gibi 274 nolu otobüsü.
İnşallah.
Uğraşınca bir takım değişiklikler, revizeler olabiliyormuş.
Evet. Evet, evet. Ya, sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar. Gerçekten de gittiğimizde, görüşmeler yaptığımızda da hiç geri çevirmediler sağ olsunlar. Hani dediğim gibi sadece yolda bir sıkıntı var. Otobüsün geçeceği yolda bir sıkıntı oluştu. O yolda bir Yenimahalle Fen İşleri zaten çok böyle Hiç geri çevirmedi. Dedi muhtarım orayı hallederiz.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar bir otobüs işte gelecek. Oraya yol yapıldıktan sonra güzergahı tekrar bir oluşturacaklar, bakacaklar.
Hı hı. Evet, mahallede somut değişiklikler.
Ondan sonra verecekler.
İşte kadın muhtar
<laughs>
Evet.
gelince muhtar <laughs> değil mi?
Tabii ki tabii çok yani bayan kadın muhtarların ondan sonra etkisi biraz daha fazla oluyor mahallesine.
Somut değişiklikler.
Hakikaten başarılı bayan kadın muhtarlarımız.
Ay sağ ol Yalçın abicim.
Var.
O senin güzelliğin.
Bir de Şentepe eskiden gecekonduydu biliyorsunuz herhalde.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra o zaman ben de biliyorum. Şimdi büyük büyük apartmanlar yapıldı, kalabalıklaştı. Tabii ki onların sorunları da oluyor. Tabii kanalizasyon sorunları var herhalde öyle herhalde.
Çok
Çünkü yetmiyor artık ondan sonra nüfus kalabalık olunca bayağı.
Şimdi Türkiye'de maalesef yapılaşma altyapı olmadan üst yapı olduğu için bir süre sonra üst yapıyı kaldırmıyor altyapı.
Evet. Evet. Evet.
Öyle olunca da biraz göç yolda düzeliyor.
Evet.
Esasında normali hani altyapı tamamlanır.
Evet.
Mevcuda göre, nüfusa göre ya da işte dolacak konutların sayısına göre. Ama öyle olmuyor.
Batıkent de aynı şekilde. Sizde de yetmiyor.
Benzer tabii tabii.
Şöyle çünkü WhatsApp grubunda bakıyorum en fazla sorunlar Batıkent'te oluyor. Altyapı sorunları işte sular kesiliyor.
Oluyor, oluyor.
Ondan sonra evet.
Çünkü şöyle muhtarım, Batıkent hani güya planlı, programlı bir kent ama son dönemde yapılaşmanın o kadar da planlı programlı olmadığını, hani belki de yanlış bir bilgi veriyoruz, çok da şey değil ama hani 30 sene önceki nüfusla şimdiki nüfus arasında hani ciddi bir fark var.
Evet. Evet. Evet.
Öyle olunca 30 sene önce döşenen boruların kapasitesi şimdiyi kaldırmıyor.
Tabii ki.
kaldırmıyor.
Tabii ki.
Hep lokal çözümler, daha genel bir şey lazım ama genel bir çözümde çok meşakkatli, çok uzun soluklu, insanların günlük rutinini de trafiğini de çok etkileyebilecek bir şey.
Evet. Evet.
İşte belediyelerde lokal çözümlerle, işte neresi patladıysa oraya müdahale ederek üstesinden gelmeye çalışıyor.
Evet. Evet. Biz o bakımdan şanslıyız. Merkezdeki muhtarlıklarda biz yerleşim yeri çok daha 1946 yıllarından kalma bizim merkezimizin ondan sonra kuruluşu.
Hı hı. Bir de çok katlı binalar yok sizin bölgenizde.
Tabii ki onun için ondan sonra biz rahatız, öyle bir pek sorunlarımız olmuyor yani belediyeler.
Evet. Nüfusunuz çok değişmiyor.
Evet, evet.
Sizin çok değişti değil mi muhtarım?
Bizim çok değişti.
Hep emekli bizim en çok fazla emekliler var.
Bir anda acayip arttı. <laughs> %70 arttı, %80 arttı yani öyle. Zaten ASKİ bu sene Şentepe'de büyük bir çalışma yaptı.
Hı hı.
En son işte yaşadığımız sel felaketiyle orada mesela bütün binaların işte giriş katları falan hep su bastı. Şentepe'de bile. Şentepe'nin çünkü hep her tarafı yokuş aslında. Su direkt mesela aktığı zaman direkt Demetevleri ve Yeni Mahalleyi dolduruyor Şentepe'den.
Sizin evet çok yüksek. Hı hı.
Ve ben bunu ASKİ ile görüştüğümde şöyle bir öneride bulundum. Ya önce dedim Şentepe'nin sorunlarını giderin ki Yeni Mahalle ile Demetevlere bir faydası olsun. Şentepe'den giden sular zaten Demetevlerle Yeni Mahalleyi batırıyor yani.
En çok da Varlık Mahallesi'ne geliyor. Varlık Mahallesi muhtarı da.
Yunus Emre Mahallesi'ne, evet,
Evet, Varlık Mahallesi de öyle.
Çukurda kalan mahalleler handikaplı.
Çukur'da evet, en alttaki.
oraları çok felaket yaptı.
Çünkü şey dediğim gibi bizim oralar hep yokuş. Sular olduğu gibi direkt aşağıya iniyor. Hani en azından benim ızgaralandırma hani yapılırsa işte oralara hani.
Planlı programlı bir iş yapılırsa tabii.
Tabii. Ne olur Şentepe'nin siz bu şekilde sorununu çözerseniz aşağıya da zaten büyük bir faydanız olur. Yani bu şekilde. Hatta ben bunu böyle söylerken dilekçeye bile döktüm.
Hı hı.
<laughs> Dilekçe bile yazdım bununla ilgili.
Tabii biz sorunları söylerken de esasında çözüm önerileriyle birlikte söylüyoruz. Hani şu şöyle yapılabilse tabii ki bir teknik bakış açısı olmayabilir ama daha makul bir bakış açımız var.
Evet.
O mahallenin içinde olduğumuz için,
Aynen.
Evet.
etki alanını bildiğimiz için.
Evet.
Ki son dönemde yağan yağmurlarda genellikle yani Batıkent'te de planlı bir yer olmamıza rağmen Batıkent'te de belli yerlerde sel basmalarına, göletler oluşmasına sebep oluyor maalesef.
Evet, Batıkent'te de bayağı.
İşte altyapı, üst yapı koordineli olmayınca maalesef kentler
Ama yine de Batıkent iyi ki kurulmuş.
tabii ki, tabii ki ciddi bir nüfusu barındırıyor.
Yani nüfus barındırıyor. Yapanlardan, bu projeyi hayata geçirenlerden Allah razı olsun diliyorum.
Evet, Batıkent güzel bir proje.
Evet, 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 evet,
Güzel bir yaşam alanı, güzel bir yerleşke. Zamanımızın herhalde sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet. Nasıl geçti? 20 dakika anlamadık.
Vallahi anlamadık.
evet.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Dertlerimizi, sorunlarımızı konuştuk.
Evet.
Toparlamak gerekirse Evrim Muhtarım nasıl toparlarsınız?
Yani
Telefonumuzu kapatmayı unutmuşuz.
Unutmuşuz ya.
Sağlık olsun.
Bir dakika kapatayım da.
Bir muhtarın, ama muhtarların cep telefonu öyle. Benim de kapalı değil çantamda.
evet.
Sesi kısık ama
Kusura bakmayın.
Şimdi kaç kişi aramıştır?
Burayı keseriz zaten.
Evet, biliyorum.
Nasıl son dakikalarımıza girdik diye çünkü olmayacak.
olmuyor değil mi?
Halbuki aklımdaydı, telefonumu kapatayım diyordum kendi kendime.
Kapattınız mı?
Ondan sonra, ama unutkanlık oluyor yani.
Nereden girelim?
Bana baktınız artık son dakikalar dedik toparlayalım.
Kusura bakmayın.
Evet.
Evet, zamanımızın galiba sonuna doğru yaklaşıyoruz. Süremizin bittiğini <laughs> yönetmenimizden <laughs> öğreniyoruz. Toparlamak gerekirse nasıl toparlarız? Evrim Muhtarım, neler söylemek istersiniz mahallenize?
Mahalleme neler söylemek isterim? Vallahi hani onların da desteğiyle hani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz da. Belediyelerimiz olsun, Yenimahalle Belediyesi olsun, Büyükşehir Belediyesi olsun, onların yardımlarını her zaman üzerimizde hissediyoruz. Elleri zaten üzerimizde sağ olsun. Yani daha güzel bir Kayalar Mahallesi inşallah.
İnşallah pandeminin bitmesiyle biraz daha hız kazanacaktır çalışmalar.
Pandeminin bitmesiyle, evet, bitmesiyle.
Yalçın abicim, neler söylersiniz?
Valla şu son dönemde sağlıklı bir şekilde muhtarlığımın bitmesini bekleyeceğim. Siz daha gençsiniz.
Önünüzde uzun yıllar var. Çalışıyorsunuz. İnşallah karşılığını göreceksiniz. Tekrar seçileceksiniz. Muhtarlık güzel bir meslek. Ondan sonra severek yapılan bir şey. Zaten severek yapılması gereken bir meslek, gönül işi.
Gönül işi. Evet.
Bunu söylemek istiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Konuk ettiniz bizi. Ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum Cennet Hanım.
Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Programımızı renklendirdiniz. Keyifli bir program oldu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Şentepe'yi konuştuk, Yenimahalle'yi konuştuk, Batı Kent'i de konuştuk bu arada. Önümüzdeki hafta farklı bir bölgeden sesleneceğiz. Hoşça kalın.